Melike,
Efendim?
sana bir şey sorabilir miyim?
Tane. Evet, seni dinliyorum. E, bekliyorum.
Şöyle bir otur sen, otur.
Üşümeyecek misin sen?
Diyelim ki sizin orada bir çocuk bir kızdan çok hoşlanıyor. Ama öyle böyle değil yani. Gece gündüz onu düşünüyor. Uyku girmiyor gözüne. Atıyorum yani. Sonra çekip kızı kenara hani hissettiklerini söylese. Başka bir çocukla başka bir kıza söylüyor. Yani.
Bana çıkma mı teklif ediyorsun?
E, yani ediyor muyum? Bilmem, etmiş gibi mi oldum? Ya Melike, ben senden çok hoşlanıyorum.
Biliyorum. Ben de senden.
Tamam yani hemen şey yapmak, cevap vermek zorunda değilsin. Ama hani biraz düşün tabii sen de. Sen benden hoşlanıyor musun?
Evet. Anlamadın mı bunca zamandır?
Allah! Allah! Bilsen ona ben kalbimi verdim. Gel Melike. Gitti benim. Mum gibi söndüm. Allah! Bilsen ona ben kalbimi verdim Melike.
Yani biz şimdi sevgili mi olduk?
Evet. Sevgililer günü de yetişmiş olduk böylece. E sen artık o Ali denen adamın kafesinde de çalışmazsın.
Niye?
E niye olacak? O Ali denen zibidi sana hep sürekli askıntı oluyordu o yüzden.
Cavit bak, Ali Bey'le aranız iyi değil, Dane. Ama ben onun, o benim sadece patronum, o kadar. Aramızda başka bir şey olması mümkün değil.
Yani olmaz tabii de yine de ben hani huzursuz olurum.
Ayrıca benim burada kalabilmem için çalışmak zorundayım. Aksi takdirde Kosova'ya dönmek zorunda kalırım. O daha mı iyi olurdu?
Olmazdı tabii de. Yine de sen aranızda bir mesafe koy.
Ayrıca bana güvenmek zorundasın.
Ben sana güveniyorum, ona güvenmiyorum. Yine de sen labali olma.
Tamam, sen merak etme.
Anlaştık değil mi sevgilim?
Anlaştık sevgilim.